Sen hepinize merhaba arkadaşlar, ben bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars mı? World of EREN oynuyorum. Neyse. Çekici vereyim dedim, hiç kimse almadı. Mallar demek. Kısaca. Lan bu hesabı kim? İki gizemlisi var yani. Yani ayıp ediyorlar. Ya da geri zekalılar. Neyse, facecam video çekmemi istiyorsanız yorumlar şey yapın, gömsün. Yani şunlardan birisi ol, olursa diye yani sinir olurum. Velet diyenim ben. Yani velet diyenler. Diyenim ben yani nokta nokta nokta. Yani. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Her zaten herkese her video çekene velet diyor. Yok şu velet ya. Ya pezevenklik yapmanın sırası değil. Sadece söyleyeyim. Çoğular yok velet ne yani? Ne yani? Sen nesin o zaman? Yani on üç yaşında birisine velet mi oluyor yani? Çoğu kanal öyle yapıyor. Yok velet. E ne yani? Sesinde o zaman sen de velet. Ne yani? Hep böyle yapıyorlar aslında. Ha veledi anladı. Çok küçüklere dalga geçme amacıyla söylüyorlar da. Hani büyüklere de bazen söylüyorlar. Yani benim kadarlarına söylüyorlar. Ya da onların ben nokta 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 üç nokta dört nokta neyse. Hop. Şöyle usta sakin ol, senin ben babanın <laughs> nikahında ananın ellerinden, babaannenin gözlerinden öperim. Aynen, ne açacağız? Mega kasa mı açacağız? Kutu mu açacağız? Neyse ya, aç gitsin. üç yazı. Oo! Lan! Lan lan dur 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 dur. Lan dur aga aga. Arkadaşlar kardeşim ne var? Lan nani çıkardım. Aa, lan.
Arkadaşlar.
Çok mutlu oldu da.
Hı hı.
Yerim seni, ne var?
İkimiz.
Of. Aga be yani bir dakika ses geliyor.
Küçük de adamı var.
Oo aga lan nani çıktı lan. Oha.
Arkadaşlar bizim hiç Brawl Stars'a nane çıkmamıştı.
Lan çok mutluyum. Ben dedim ki nani çıkarsa kardeşime vereyim.
Hı hı. Hı hı. Ama çıkıyor.
<laughs> Aga be neyse. Lan lütfen bu videoyu beğen lütfen ya, çok mutlu oldum.
Lütfen arkadaşlar.
Nani zaten bufflanmış yani, güçlendirilmiş ne var?
Hı hı.
Evet. Neva YouTube. <laughs> Hani arkadaşlar hani İbrahim Berat Alp dedim ya, İbrahim kısaca.
Hı hı.
Dedi ünlü mü oldum? <laughs> Onu da mutlu etsem ne mutlu bana yani.
He.
Mutlu ettim.
Hı hı.
Ben de mutluyum. <laughs> Oldu diyor.
Bunu bunu diyor.
Tamam neyse.
Aynen şimdi adamların ağzına vuran Nani. Lan bu karakteri ben ne kadar istiyordum diyordum lan bir kere. Rüyama çıkmıştı.
Ben de çok istiyordum.
Hani,
Arkadaşlar ben bu karakteri çok seviyorum. Değil mi abi?
aynen ya, çok tatlı aslında.
Sen dedim kasaya bir şey yaparsak o çıkıyormuş değil mi?
Aynen böyle taktik gibiydi. Ben yaptım diye mi çıktı acaba? Ama yok lan, ne alaka.
Keşke ben benim hesabımda da nerede olsa ya.
Aha karakteri. Oha. Patlamadı. Aha al. Alan acımıyor. Nani reis acımıyor. Kardeşimle video çekerken dur başlık düşüneyim.
Baksana tek atıyor ayakta.
Videoda Nani çıktı.
Hı hı.
Aynen değil mi?
Evet.
Neyse kayıtlamayın. Kayıt aynen neyse. Çok mutluyum. Artı altı silah hızlı neyse.
Altı mı?
Yani çok mutluluğumu nasıl açıklayacağım ben de bilmiyorum. El Primo'yu yeniyor lan artist artist bu manyağın teki ya.
Hı hı.
Son yeni gelen karakter zaten. Son gelen karakter. Nani çıkardı. Kalpten gidiyor. <laughs> Ya insana bir mutluluk geliyor. Lan bugün çok mutlu geçecek. Derine bak.
Hı hı.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar lan bu video yani bozulsa var ya çok üzülürüm lan.
Ben de arkadaşlar.
Abone olmazsa abone olabilirsin. Ya o kadar video çıksa abone ol. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar şimdi heyecanlıyım. Neyse. Şöyle şu Brock'un da ağzına vurabilirim.
Tek attı değil mi abi?
Aynen. Yani canı az mıydı ya da bana mı öyle geliyor?
Arkadaşlar.
Tam dikkat etmedim.
Çok mu diyor?
Nani zaten güçlendirildi.
Hı hı.
Eskiden adamlara hiç ateş edemiyordu. Şimdi bak adamların içinden geçiyor. Ne var? Hop. Lan şey lan bütün karakterlere verse atar.
Arkadaşlar ben şey, şeyi karakteri çok seviyorum ha.
Nani. Aynen. Neva'nın da hesabı var.
Hı hı. Kart çıkarttım bize.
Arkadaşlar şey kardeşimle kardeşimle Brawl Stars oynama adlı bir video gelecek. Oğlum lan Nani nereden niye çıktı ne var?
Hı hı.
Ben ben benim taktiğimi şimdi söyleyeyim mi? Ha, tamam açacağım. Bunu da yaptım galiba aynen. Ya belki bundan değil lan altı yazdı.
Videoya
Sen videomu izlemeye unutma ne var? Kanalıma da abone ol. <laughs>
evet.
Haberleri çıktı.
Videoya
Karakterden Nani çıkardı. Bak böyle yapıyordum.
bitti mi? Görüşürüz arkadaşlar demedim.
Hayır ha, video bitmedi ha. Ne diyorsun ne bana yok. Neyse arkadaşlar. Kardeşim videodan çıktı. Neyse lan Nani nasıl çıktı ya? Tiroko. Nani farklı açılarda üç ışık küresi ışığı. Neyse. Havayı. Oğlum mutluyum lan. Böyle Nani'yi alıp patlatasım geliyor. Videoda Nani çıkardım. Kaçıncı dakikayı da yazarım. Belki yazayım mı? Ama yok lan. Videonun tadı kalmaz.
İnşallah izlenir yani o kadar da. Yani izlenmesi lazım. Nani'yi çıkardım. Lord Shop veren de çıkardım de. Ana hesabımda çıkarsaydım da çok mükemmel oldu. Mükemmel. Tamam Nani. Ece bu videoyu izliyorsan ağla. <laughs> Of ama çok iyi ya Nani. Tamam neyse. Oğlum ama bir gitti ya. Neyse. Sineğe diyorum arkadaşlar. Çukuru ne lan? Troll adam neyse yani. Açalım. Hiçbir şey çıkmayacak zaten. Aynen. Daha Nani çıktı. Daha hiçbir şeyin çıkmasına gerek yok. Tipe bakın lan. Nani. <laughs> Nani. Nani. Ama Nani yani. Hmm, nasıl oluyor lan? Acaba İngilizce nasıl okunuyor? Hadi lan. Bu videonun şerefine birinci olacağım. Bu videoyu kaç dakika yapalım? on bir dakika yapalım. Sizin de canınız sıkılmasın biraz arkadaşlar. Yani canınız sıkılmasını istemem. Çok şanslıyım lan. Bu videomdan an çıkardım. Lan keşke bu video bozulursa. Dur. Söyleyeyim bunu. Dur. Dur. Dur yapma. Tamam. Oğlum Taret. Tamam lan bu sefer size söz veriyorum birinci olun. Hadi. Söz verdim. Tamam hadi. Birinci olacağım lan. Lan Nani, Nani'nin çıkma mutluluğu üzerine kutlama yapıyorsun. Nani çıktı. Hop. Hop. Canım çoğalsın burası. Tamam. Çoğu YouTuber'da var diyordum ben de niye çıkmıyor? Üzülüyordum, artık çıktı. Yani lazımdı, çıkması gerekti. Oğlum toplamda oğlum ne ya? Kafam karıştı. Pardon arkadaşlar. Kafa kafam bir milyon oldu. Yani çok şaşırdım ya hocam. Hop al. Al. Kafa atıyor bir de. Yani tamam. Aynen. Hop bir tane daha. Hadi gel gel gel. Ama ben bu bu Nani'nin şeyini adama oturtturursam ne mutlu bana. Aynen oturtturdum. Gel gel al al. Al bana. Ya, bana bir şey olmaz. Steinberg şey Barley'nin değişi gibi aynı.
Muhammed bu videoyu paylaş. <laughs> Neyse. Kaç puan veriyormuş? Çok verdik. yüzde yüz. Bakayım. yirmi beş ne? Ya terbiyesiz ya. Uf, altı yazdı ya. Ben niye ekran fotoğrafı almadım? Videoyu izler oradan fotoğrafı alırım. Taktik yani. Evet, göz çok diyor, dur diyor. Ya ben bunu fark ettim. Üzerinden geçince şey patlamıyor. Vay. Önceden patlıyor muydu? Hiç haberim yok. Adam hıyar. Aslanı hıyar ne lan? Ne biçim ad? Hıyar oğlu hıyar. Al. Kafa atar Nani. Rapçi Nani. Neyse şimdi gidelim. Ben keşke çok tepki verseydim lan. Ne bileyim ben bu aralar bir tuhaf olmuşum yani. Eskiden çok heyecanlanıyordum. Bir bir çıktı sevinçten ölüyordum. <laughs> Hani sen alışıyor ama hayatımda bir kere Nani çıkıyor. Mortis yerine daha iyi tabii. Hani Mortis'in de ağzına vurur şeyinde. Çoğu karakteri yener. Ama mutlu oldum ya. Bugün çok mutlu olacağım. Olacağım. Neyse on bir bu maç da bitsin. Video gidiyor arkadaşlar YouTube'da. Çok heyecanlandım ya. Hop. Nani'nin hasarı hayvan gibi vuruyor. Bakın şuna bak. Şarjör değişmesi iyi ya bence. Biraz yavaş ama yine de çok iyi. Hasarına göre iyi. Yani yoksa oyun, e, oyunun dengelemesi olmazdı. Bütün karakterleri öldürdü. Yani millet oyundan soğur. Bam. Al. Geliyorum. Dur Daryl. Lan ne yaptım ben ya? Kafa atıyor bile. Lan Daryl al. Hop. Kaç vuruyor acaba kasaya? O. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.